Merhaba teknoloji severler. Bugün yine yeni bir prototipimizle sizlerin karşısındayız. Bizler 25 yıldır yüksek teknoloji üretiyoruz. Sizlerle birçok ürünümüzü, birçok prototipimizi paylaştık. İnsansı robotlar, hayvansı robotlar, servis robotları, tarım robotları, kol robotlar, endüstriyel robotlar, birçok konuda prototip ürettik. Bugün sizlerle yine yeni bir ürünle birlikteyiz ve bu ürünümüzün, bu robotumuzun tanıtımını gerçekleştireceğiz. Robotumuz ARAT, biyomimikri bilimiyle tabiattan köpek modellenmesiyle yapılmış bir robotumuzdur. Dört bacaklı ve arazi şartlarında yürüyebilecek bir robot. Daha önce birinci versiyonunu 2.1, 2.2'yi sizlerle paylaşmıştık ve 3.1'i paylaştık. Bugün 3.2 versiyonu daha gelişmiş bir mimariyle sizlerle birlikte. Arat'ın neler yapabildiğini, hangi alanlarda, hangi sektörlerde kullanılabileceğini sizlerle paylaşacağız. Ama ondan önce Arat'ı derinlemesine inceleyelim. Bu konuda bizlere mekanik koordinatörümüz Emre Bey ve elektronik koordinatörümüz Süleyman Bey detaylı bilgiler verecek.
ARAT 3.2 tamamen kendi bünyemizde, kendi mühendislerimiz tarafından tasarlanmıştır. Üretim metodu olarak talaşlı imalat, malzeme türü olarak 7000 serisi alüminyum kullanılmıştır. Toplamda 12 adet motorumuz var. Bu motorların üzerinde planet redüksiyonlar bulunmakta. Bu planet redüksiyonlar ile gerekli güç sağlanmakta. Toplamda 74 santim uzunluğa, 40 santim genişliğe, 62 santim yüksekliğe sahip ve 25 kilo ağırlığında akü dahil. Mekanik olarak anlatacaklarım bu kadar. Sözü Süleyman Bey'e bırakabilirim.
Arat'ımızda 12 adet motorumuz var. Bu 12 adet motorumuzun her birinde 5 adet sensörümüz var. Toplamda 60 sensörümüz var. 3D sensörümüz, lidarımız ve imumuz olmak üzere 63 tane toplam sensörümüz var. Üzerinde real time kinematik işlemleri yapabilecek bir bilgisayarımız ve buna bağlı diğer elektronik aksamlar var. Motorlarımızda ivmelenme, durma, kalkma gibi algoritmalar çalışmaktadır ve yürüme işlemlerini bu hazırladığımız gerçek zamanlı kinematik işlenerek tüm bacaklara verilen emirlerle sağlamaktadır.
Evet, Arat'ımızla ilgili daha detaylı bilgileri web sitelerimizde, sosyal medyalarımızda bulabilirsiniz. Sizlerle bilimsel anlamda bir şeyler paylaşmak bizim öncelikli görevlerimiz arasındadır. Bu konuda yaptığımız tüm gelişmeleri paylaşıyoruz. Şimdi Arat'ı derinlemesine tanıdık. Biraz da Arat'ın kabiliyetlerini birlikte gözden geçirelim. Örneğin Arat'ımızla bir gezintiye çıkalım birlikte isterseniz. ARAT, hazır mısın? Faytonumuzu getirelim. Evet, Arat'ımız mimiklerle de evet hayır gibi cevaplar verebiliyorlar. Faytonumuzu bağlayalım. Arat'la tabii belki adalarda da tur atmak isteriz ama bugün herhalde bu bölgede bir tur atalım. Umarım gelecekte adalarda da tur atabiliriz. Evet, şu önlüğümüzü de çıkartalım. Size kolay gelsin arkadaşlar.
Evet, adalara. Bu gidişle herhalde bir 3 ay sonra adalara varmış oluruz. Umarım 3 aya kadar da adalar bizim için hazır olur. Yoruldun mu? ARAT, yoruldun mu? Yorulmamış. Daha devam edebiliriz. Tamam, devam edelim. ARAT, hazır mıyız İstanbul'a gitmeye? Tamam, güzel. Bomba gibisin. O zaman şöyle yapalım. Ankara üzerinden gidelim mi? Ha pardon ya, Ankara üzerinden uzak olur. Doğru, doğru. Sen dağlardan gidebilirsin herhalde. Dağdan devam edebilir miyiz? En kestirmeden. Aynen. Hadi o zaman İstanbul Adalar'a gidiyoruz. Tahmini 3 ay içerisinde oradayız. Muhtemelen o sürece kadar adalar da bizim için hazır olur. İstanbul Adalar.